Ne yapıyor lan bu? Oh beleş git. Oh, oh. Al. Beleş git. Aa. Çok güzel. Tamam. Hop. Hop. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. One Man Squad arkadaşlar. Keyifli seyirler. Silah buldum. UMP işim görür. Hadi dur, kaçma lan. Aa, onu da alsam. Aa, düştü düştü. İki düştü. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi bittik. Abi her taraf adam dolu. Benim acilen bir şeyler. Al skarle skarle. Al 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 al. Abi rushlıyorlar lan. Tam solda. Eve girdi. Yat oğlum aşağı, yat. Ya, yakında bir konuşamıyorum ya. Hadi hadi çık oradan. Abi her taraf dolu ya. Nereye gideceğim ben şimdi? Hadi hadi. Abi her taraf dolu, nereye gideceğim ben ya? M4 aldım. Çok güzel. Yakında. Bekleyin, geleceğim şimdi. DP'ye geçtim. DP. Hadi hadi. Tamam, çok güzel. Neredesin bakayım? Rushlıyor. Gördüm onu. Gördüm. Gör. Abi en az 3 kişi. 4. Hadi. Göstermek. Sağ sağ sağ. Kaç oğlum, kaç kaç Murat, kaç kaç.
Onları yavaştan rushlamam lazım. Sol görmesin de. Sol görürse vallahi açıktayım, bitirir. Abi koş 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 koş. Killer kaçıyor, killer kaçıyor. Hadi hadi hadi. Yukarı aşağı atladı. Ne yapıyor lan bu? Yat oğlum aşağı. Şunları da alayım. Oh beleşkil. Oh, oh, Allah. Allah. Yanlışlıkla silahı bıraktım bak. Beleşkil severiz. Yatın oğlum aşağı. Ya bu DP kullanıyorum ama şimdi bu DP reload yapana kadar ooo neler geçiyor neler. Ben şöyle bir canımı doldurayım. Canımı toplayayım da. Canımı doldurdum. Ve loot yaptım birazcık da fazla oyalandım ama lootum gayet iyi. Şimdi adam arayacağız. Hadi oğlum neredesiniz? A geliyor. Ya bir an kör oldum sandım ya. Abi bir tane bot için o kadar sıkılır mı lan? Kör oldum ya resmen. Arkadaşlar siz burayı görmeyin. 11 tane kit mi? At oğlum. At at. Hemen şurada boost vardı. İçecek falan, onları alayım. Çok güzel, çok güzel. Hadi devam ki. Var mı lan yanmakan? Abi adamlar neredeler? Onları bulmam lazım. Bulmam lazım. Drop var. Drop'a gideceğim. Belki AVM çekeriz. Aha drop'un oradalar. Sağ. Sağ sol. Hangisine gideceğim abi? Neyse. Boş ver ya. Drop'a gideyim. En azından oradakilerde AVM falan vardır. Abi yetişmem lazım. Bir taraftan da son kararım ya. Gidiyorum drop'a. Vallahi gidiyorum. Hadi Murat. Hadi koş oğlum, koş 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 koş.
Yetişmem lazım. Yetişmem lazım. Vallahi bu DF'li var ya. Abi bu bitirdi ya. Takımı bitirdi. Yo, bitmemiş, daha bitmemiş. Hadi oğlum hadi. Yetişmem lazım abi. Haritada adam kalmadı lan. 15 kişi. Hadi oğlum. Gördüm onu. Çık çık. Haydi. Tam bir düştü, bir düştü. Koş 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 koş. Bir düştü, bir düştü. Bir bomba yok mu? Tut şunu. Biraz erken attım. DP'yi değiştireyim de. Sonra bayağı bir zaman alıyor bu. Yakında. Hemen aşağıdalar. Kaldırmışlar adamı. Abi bunlar nereye sıkıyor? Yatın oğlum aşağı. Yatın be. Hop, seni de alalım. Tamam, tertemiz tertemiz. Var mı lan bunlarda bir şey? AVM. Yok. AVM yok. Neyse, sağlık olsun ya. Acaba bunlar açmadı mı drop? Yani drop'un silahlarından hiçbirisi yoktu ki. Şuradan bir dikey tutamak alacağım, gideceğim. Lan almadım. Ha, varmış, bunu at. Al şunu. Hop, tertemiz. Çok güzel. Çekilin bakayım. Aa, şarjım bitti. Abi lütfen bu oyunda kapanmasın ya. Şu oyun bitene kadar kapanmasın. Gördüm adamı. Drop'un orada. Yatarak bir sprey olmaz. Olmaz. Olmaz oğlum. Benim açım çok kötü, olmaz. Biraz daha yaklaşıp ve coverlı bir şekilde sıkmam lazım onlara. Bir boss basalım. Hadi oğlum hadi hadi. Onlar drop'u aldılar. Bak şimdi AVM falan varsa tek yiyeceğim ha bak. Onlar derken tek kişi gördüm zaten de. Yani tek kişi olduğunu düşünmüyorum bu arada. Şöyle oturup yandan bir de.
Çok güzel. Bir düştü. Bir düştü, bir düştü. Hadi. Hadi sen yaparsın. Koş oğlum. Şuradan bir coverlı bir şekilde onlara, yani düştüyse demek arkadaşı da var demek. Aa, kilim mi gitti? Yo. İki takım mı var orada? Birini öldürmüşler. Yakala şunu. Yakalamaz. Çıktı. Tamam, bir düştü. Onu çeker miyim? Çeker miyim? Çeker miyim? Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Tamam. O da bakıyor, o da bakıyor. Ağaç, taşın solunda, taşın solunda. Yatın oğlum aşağı, yatın be. Oğlum botsunuz lan. Hop. Bir tane de adrenalin basayım. Teke tek kaldık. Haydi bakalım. Win geliyor mu arkadaşlar? Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Video beğenip like atmayı <laughs> unutmayın arkadaşlar. Bir like bizim için çok şeydir arkadaşlar. Emek veriyoruz. Yorumlara ID'larınızı yazarak bana şey yapabilirsiniz. Beraber video çekeriz böyle. Yorumlara ID'larınızı yazın. Ben oradan eklerim sizi. Bir video çekeriz. Son kalan nerede ya? Düşünsene, yere yatıyor, bir spreyde beni bitiriyor. Abi çok açıkta geziyorum ama inşallah ölmem. Win almak istiyorum ya. Zaten şurada 14 kilim var. 15 kile tamamlansın bu. Hadi 15 leşe tamamlansın. Bot. Bot. Abi sona bot nasıl kalıyor ya? Ya o kadar insanın içinde bu bot nasıl kalıyor ya?
Baksana şu bota ya. Heh, şarjör değiştir. Hop. Abi bot mu bu? Abi nasıl vuruyor lan bu? Bitirmiyorum da. Yani bir tavalık canı kaldı zaten. Gel bitireyim ya. Bot muydu bu? Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izleyip bize destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.